Sonunda tüm insanlığın en çok korktuğu şey olmuştu. Dünyanın sonu gelmişti. Düşen bir meteor nedeniyle insanlık yok olmuş, teknoloji çökmüş, yalnızca radyo frekansları çekiyordu. Yeryüzünde kalan son insan, Hüseyin, umutsuzca sinyal göndererek kendisi gibi hayatta kalan başkalarını arıyordu. Acaba hayatta kalan başkaları olabilir miydi?
Alo! Beni duyan var mı? Benim adım Hüseyin. Eğer benim gibi başka hayatta kalan varsa ne olur ses versin. Bulunduğum yerin koordinatlarını veriyorum. Koordinatları bilmiyorum. Ya İstanbul Bağcılar Meydan'dayım ben. Ya bir şekilde bulursunuz. Duyan var mı? Alo! Allah'ım ne olur biri sesimi işitsin ya. Bir aydır burada yapayalnızım. Kafayı yiyeceğim ya. Alo. Ha.
Ah. Hüseyin sen misin?
Evet benim, sen.
Ben Burcu.
Ya şu an ben hayal görmüyorum değil mi? Kafamda kurmuyorum. Sen gerçeksin.
Gerçeğim. Aynen. E, sinyali takip ettim ve seni buldum ya. Allah'ım yani şu an dünya üzerinde iki kişi kaldı. İki kişi miyiz sadece şu an?
Evet, dünya üzerinde sadece ikimiz kaldık.
Hüseyin tam da bu anda insanlığın devamı için Burcu'yla beraber olması gerektiğini fark etmiş. Bu fikir hoşuna gitmiş ancak bunu Burcu'ya dümdüz ayı gibi söylemek istememişti.
Ee Burcu nelerden hoşlanırsın?
Nelerden hoşlanır mıyım? Saçmalama şimdi ya. Dünya üzerinde sadece ikimiz kaldık. Yani insan neslinin devam etmesi sadece bize bağlı. Şu anda ilk yapmamız gereken yiyecek üretmek, içecek su bulmak ve enerji üretmek. Sonra da ürememiz lazım.
Olur, sıralama önemli mi senin için?
Yani önce yiyecek bulmalıyız. Barınma çok önemli. Ama bir şekilde de ürememiz lazım, evet.
Ha hay Allah ya. Ne yapalım? Yani sonuçta dünyayı bir aile yönetecek, o da biz olacağız.
Evet.
Hmm, mecbur ne yapalım? Üreyeceğiz mi ya? Üf, bilmiyorum ki. Yani madem öyle diyorum, <laughs> mecbur.
Ne yani, istemiyor musun?
Ya benim duygularımın ne önemi var ki? Sonuç olarak ben sorumluluk bilinci dahilinde hareket ediyorum. Görev adamıyım ben. İlla üreyeceğiz diyorsa sabah akşam üreyeceğiz. Okey.
Yani
Okey, ben varım.
üreme zorundayız.
Ah! Sonunda! Sonunda! Dünyada hayatta kalmış iki kişi. <laughs> Harika!
Kardeşim sen kimsin? Bir anda destursuz dalıyorsun ortama. Bir dakika ya, ne oluyor?
Ah.
Hüseyin diye biri çağırdı beni. Bak, sinyalleri takip ettim.
Ha.
Hüseyin sensin değil mi?
Benim, benim herkes duyan gelmiş.
<laughs> Mesut ben.
<laughs> Okey.
Hoş geldin. Ben de Burcu.
Dünyada kalan son kadın değil mi?
Evet.
Çok memnun oldum. Ben de Mesut.
Buraya gelirken inanılmaz badireler atlattım. Dışarıda, dışarıda yabani hayvanlar var.
Ya.
Hayatta kalabilmek için hepsiyle dövüştüm.
Oo, avcılık biliyorsun o zaman öyle mi?
Avcılık, toplayıcılık.
Wow.
Gelirken bir ayı boğdum biliyor musun ellerimle?
Vay.
Ya.
O zaman sen varsan güvendeyiz demek.
Bağcıların ortasında ne ayısı kardeşim? Dünyanın sonu gelmiş, şov peşindesin ya. E o zaman e, Burcu, e, biz dünyanın devamını getirirken işte Mesut da bizi korur falan ha?
Ne insanlığın devamı ya? Biz o konuda seninle netleşmedik.
Nasıl netleşmedik? Az önce yemin ettik falan ya.
Şşş, arkadaşlar tartışmayın. Hayatı yeniden kurmalıyız. Yiyecek üretmeliyiz, anlıyor musunuz? Çantamda ata tohumları var. Burada hemen küçük bir bahçe kuracağız. Sonra da ha, elektrik üretiriz.
Bu nasıl bir hazır olmak ya? Dünyanın sonuna da bu kadar hazır olamazsın yani. Yoksa bu meteoru sen mi düşürdün kardeşim?
Ben nasıl böyle bir şey yapabilirim?
Ne bileyim bana her şey çok planlı geldi yani. Neyse, e, ne yapıyoruz aşkım biz şimdi?
Aşkım falan öyle bir şey yok lütfen ya. Yani o tek kendi. Benim şu an başka bir seçeneğim var. Mesut Bey, e, insan neslinin devamı için beraber çocuk yapabilir miyiz?
Hmm. <laughs> Tabii ki yaparız.
Böyle bir şey yok ha, böyle bir şey yok. Nasıl öyle ya? Olur mu öyle şey? Nasıl saçma? Ne? Ben ne olacağım burada?
Bir kere insan nesli senin geninden mi yürüsün? Buraya dağ gibi adam gelmiş ya.
Yalnız kadın haklı dostum.
Öyle bir şey yok kardeşim. Madem insanlık buradan sonra devam edecek, bir şekilde bir bilim çerçevesinde tartışmamız lazım bunu. Bundan sonra matematik konuşur, tamam mı?
Nasıl? Ne yapıyorsun sen?
Artı eksi tablosu yapıyorum. Hüseyin, Mesut. Şimdi yakışıklılık. Me- Me- Mesut'a bir artı koyayım ben. Bana eksi. Ee, boy poz. <clears throat> Me- Me- Mesut'a bir artı koydum, bana eksi koydum. Kaslı vücut. Allah belasını versin. E, ama e, ben daha komiyim. E, radyo yapabiliyorum. Efendim söyleyeyim, top sektirebiliyorum.
O niyeymiş?
E sonuçta futbolun da devamının gelmesi lazım. Saf, önemli bir şey.
Merhabalar. Ben sinyali duydum geldim de siz Hüseyin olmalısınız.
Evet.
Heh, bak sana uygun biri geldi Hüseyin.
Yok ya.
Sana uygun derken ne diyorsun anlamıyorum ben.
Ee, biz şimdi insan neslinin devamı için Mesut'la beraber eş olmaya karar verdik. Sen de onunla eş olur musun?
Ha, insan neslinin devamı için size bakayım. Ha olur.
Öyle bir şey yok kardeşim. Böyle bir emrivaki yok. Ben şu an bayağı kumpasa geliyorum ha. Niye ben bununla oluyorum abi?
Bunu oluyorum derken ne biçim konuşuyorsun sen Hayvan herif!
Dur dur sana Mesut yapmaya çalışıyorum ben.
Ama sen kimsin ki bana birini yapacaksın?
Ya arkadaşlar olabilir mi böyle bir şey ya? Sonuç olarak bizim geleceğimiz söz konusu burada. Ben insan ırkının daha düzgün bir şekilde dağılımı için burada çırpınıyorum. Sanki kendim için yapıyorum. Sonuç olarak senin Mesut'la benim Burcu'yla birlikte olmam lazım.
Nedenmiş o?
Daha homojen bir insanlık için. Sonuç olarak bütün dünya çirkinler ve güzeller diye bir ikiye mi ayrılsın? Düşünsene bununla benim çocuğumuz olmuş, sizin çocuğunuz olmuş. İki... Yemin ederim bizi siz ikisini bıçaklar ha. Öyle bir şey yok.
Biz böyle iyiyiz.
E biz değiliz. Adalet mi canım şimdi bu?
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi Hüseyin bir şey mi diyorsun? Eğer benden çocuğun olursa çocuklar çirkin olur falan mı diyorsun?
Garabet olur ya.
Garabet mi? Terbiyesiz herif. Bana bak yalnız ben bu terbiyesiz adamla olamam.
He, olamazmış. Hepi topu dört kişiyiz zaten. Kime neyin artistliğini yapıyorsa bir şekilde burada herkes birbirine de muhtaç yani sonuçta.
Feridun ben. Sen Hüseyin olmalısın.
Ee, benim. E, Mehtap sen şöyle geç aşkım.
Aşkım mı? Ne aşkı mı be? Sabahtan beri gömdün beni o kadar. Merhabalar, hoş geldin Feridun. Ben de Mehtap. Ee, neslimizin devamı için istersen beraber olabiliriz.
<laughs> Olur.
Ya bu süreçler çok hızlı ilerliyor. Ben anlayamıyorum. Takip edemiyorum ya. E şimdi bu normal mi böyle? Olur mu ya?
Konuşma sen ya, konuşma. Biraz önce bana çirkin bir kedi adam. Sap!
Onun meteordan gözleri kör olmuş. Sen dünyanın en güzel kadınlarından birisin.
Ha, şov yapma lan. Zaten iki tane kadın var.
E tamam, aklı olan birini alır o zaman. <laughs>
Sağ ol aşkım, akıllısın.
Canım.
Allah'ım ya ne yaptım ben ya? Allah'ım söz sana bundan sonra kim gelirse gelsin sorgulamadan direkt olarak onun erkeği olacağım. Allah'ım ne olursun duy sesimi ya.
Selam canım.
O kadar değil lan. O kadar değil.
Kurtulanlar siz olmalısınız. Ben İsmail. Burada olduğuma çok memnun oldum arkadaşlar.
Ha iyi güzel. Tamam sen git şuradan.
Yalnız böyle ne güzel oldu değil mi? Ben Burcu'yla, evet. <laughs> Sen de Mehtap'la beraber takılırız.
Ya dünya bizim. Düşünsenize nereye istesek gideriz. Vizeye bile gerek yok. Amerika'ya bile gideriz.
Ya, Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Bence burası çok iyi.
<laughs> İnsanlık bitmemiş ama mizah bitmiş. Ne bu, komik mi şimdi?
Yani.
Sus lan! Hayret bir şey. Ben şurada biraz mantar toplayayım.
Mantar iyi fikir. Ben de yaşayacağımız evin planını çizmeye başlayayım.
Ay hadi hadi.
Şunlara bak ya, hemen yerleşik hayata geçtiler. Kanka madem öyle senle ben de bundan sonra arkadaş olalım. Ne, arkadaş olarak ha. Tamam ekürü oluruz, birbirimize sahip çıkarız. Ne diyorsun?
Ne?
Öyle yaparız artık. Ne olur?
Ah! Ay, ah yeter, burada insanlar var.
Yürü git lan. Yürü git yürü zaten. Yürü git. Bu benim Bu benim, benim bu. Tükürdüm benim oldu bu. Bu benim.
Ay ne oluyor ya?
Ya şimdi e, baktığında insanlığın devamı için burada herkes çiftleşmek zorunda, tamam mı? E, tamamen insanlığın devamı adına e, benimle olur musun?
Ee? E, yani çok tatlı bir şeysin. İnsanlık devam etsin maksat. Olur o.
Ben de zaten iç güzelliğe çok önem.
He he neyse ne, hadi git oradan. Hadi git, git, git oradan. Git, git, git.
Ya saçma bir muhabbetin içinde kaldım ben ya. Ama anlaşırsak neden olmasın?
Ulan inanamıyorum ya. Resmen doksan artı beşte gol atmış gibiyim lan. Ortamın en güzel kızı benim oldu lan. Ortamın en güzel kızı benim. Oo! Oo taş gibi kız benim oldu. <laughs>
Aa!
Aa!
Göktaşı düştü, öldü kadın.
Ee, aa aşkım.
Aşkım mı?
He, e ben zaten sana dedim az, az önce aşkım diye. Ha sen o ölmüşü mü anladın? Ben sana geldim, onda sen tamamen yanlış anladın. Parmak herhalde yanlış şey oldu, perspektiften yanlış. İsmail lan senin kız öldü, başın sağ olsun.
Senin ümüğünü sıkarım.
Aman iyi tamam be, hepiniz çift olun. Ben sap öleyim o zaman.
Ne yapıyorsan yap, biz de size katılabilir miyiz?
Tabii tabii, tabii gelin.
Şunlara bak ya, hemen adapte oldular, grup oldular. Sizi ben çağırdım lan buraya. Benim sayemde burada birleştiniz. Ne olacak şimdi? O zaman hepiniz üreyin, siz çocuklarınızın dadısı olayım ben.
Muhteşem bir fikir. Aferin sana. Burası böyle güzel anaokulu gibi olur falan.
Sen sus be. Dünyanın et beni. Ah yeter ah ya.
Mantarları topladım.
otuz saniyede dul kaldım burada.
Hadi gelin. Ateş başında pişirelim. Dünyanın geleceğini kutlarız.
Ha, kutlayın kutlayın. sekiz milyar insan ölmüş, siz hala kutlayın.
Şey, e, Hüseyin sen de ister misin mantar?
İstemem, onun mantar yiyeceğimi açlıktan ölürüm daha iyi.
Ateşin başında mutlu mesut mantar yerlerken o mantarın zehirli olduğunu fark etmemişlerdi.
Aa, öldü lan bunlar. Lan bunun topladığı mantardan anca bu olur zaten. Lan dünyaya meteor düşmüş, insanlık sona ermiş. Oradan kurtulmuşsunuz, zehirli mantardan mı öldünüz salaklar? Ah Leman ah, bari sen ölmeyeydin ya. Neler diyorum ben? Allah'ım, yalvarırım bana yardım et. Beni buralarda tek başıma koma Allah'ım. Ne olur bana birini gönder, yalvarırım sana ya.
Hüseyin sen misin?
Ya Allah'ım ya.
Dünyada bir sen bir ben kaldık. Ne yapsak? Üreyelim mi?
Biraz bekleyelim, gelen giden olur bence.
<laughs> Yok yok. Ben de İsa Nadarı diye bir alet var. Onunla ben taradım. Bir tek burada insan vardı. Onlar da ölmüş. Bir sen bir ben kaldık. <laughs>
Kalitede bir alete benziyor ama.
Ha, tabii lan. Babam NASA'da çalışıyordu. <laughs>
Şimdi eminsin değil mi? Dünyada sadece ikimiz mi kaldık?
Senle ben ne yapalım?
Eh, insanlık kısmen ölmemiş diyebilir miyiz o zaman? E gel madem.
Gidiyoruz mu?
Gidiyoruz ama sus, tamam mı?
<laughs>